Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Benim artık bir intro falan yapmam lazım çünkü böyle artık olmuyor. Sıkıldınız, hissediyorum ben. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Benim hiç iyi gitmiyor. Bu videoyu çekmem bu beş veya altıncı çekişim galiba. Biraz şöyle döneyim de ışık vurmasın. Çünkü olmuyor yani, bir motivasyonsuzluk var üstümde. Bugün onu kırmak için bu videoyu çekiyorum biraz da. Hem ders açısından hem video çekme açısından sürekli aynı şekilde çekiyormuş gibi hissediyorum. Ki genelde öyle oluyor zaten. Çünkü evdeyim yani, başka çekecek bir şeyim yok ama galiba seviyorsunuz bunu da. Bilmiyorum. Neyse, bugün evde bir günümü izleyeceksiniz muhtemelen. Ki muhtemelen öyle yani. Dersli olur mu bilmiyorum. Çünkü bu aralar ders yok. Ama olacak. Bu videonun hatırı için ders çalışacağım. Aslında aklımda bir tane şey var. Matematik denemesi çözeceğim bir tane T Y T ama hiç de istemiyorum. Dur bakalım ne olacak. Bir dizi izlemek istiyorum. Yani aklımda dizi yok ama dizi izlemek istiyorum. Bilmiyorum, bugün çok spontane gelişecek. Her şey, hiçbir plan yapmadım çünkü. Süpürge sesi geliyor muhtemelen. Arkadaşlar ben bu sese her gün katlanıyorum. O yüzden özür dilerim. Öyle şimdilik ben yani spontane açtım bu videoyu. Bakalım nasıl ilerleyecek. Şimdi ben bir gideyim. Hmm. Ben bir de- deneme çözerim herhalde. Nefesim kesildi, ben konuşamadım. Bir deneme çözerim muhtemelen. Ondan sonrası Allah kerim artık. İzledikçe göreceksiniz. Saçım falan da. Neyse artık ben gideyim. Merhaba. Arkadaşlar, e, ders çalışmadım. Ama bizim için, ailemiz için çok faydalı olacak bir şey aldım. Darararam. BİM'e gidip bundan aldım. Cidden artık videolarımızı koyabileceğimiz bir yer var. Normalde kalemlerimi koyduğum şeyin üstüne koyuyordum ama gittikçe gelişiyoruz. Dur bakalım. Şeyin markasını unuttum. Kamera Pro bir şey vardı ya. Onu ne zaman alacağız? Bu yirmi yedi aboneye özel size hediyem olsun. Bugün karne günü bu arada. İçim biraz buruk. Karne alamadığım ilk karne günü. Olsun. Aman üf. Okulda sadece on ikinci sınıf için seviyorum yani. Yoksa normalde zindandı. Biraz büyüyeyim. Neler yaşadım neler. Her şeyi anlatacağım. Büyüyeyim ki anılarım videolarım olsun. Şimdi ders çalışacağım ama yok bu sefer. Kesin kararlı bir şekilde oturdum masaya. Boş yapmayacağım ve sürekli aynı yerde video çekiyorum. Okey. Oturacağım biraz sonra. Bakalım nasıl devam edecek. Çekerim zaten.
Çözmez olaydım. Yani ağlamayacağım ağlamayacağım. Ama şu denemeyi çözene kadar kalktım. Denemenin yarısında kalktım. Yemek yedim falan filan. Oturamadım. Hiç istediğim gibi geçmedi. Zaten moralim bozuk. Sıkıldım iyice. Yok ya, ben eleniyorum herhalde. Bye bye. Bilmiyorum, şimdi hiçbir şey yapasım yok. Bundan sonra moralim işte böyle düştü. Müzik dinlerim muhtemelen. Ondan sonra da bir dizi falan bakayım. Belki bir güzel bir şey bulurum, moralimi yerine getiririm ama asla yani. Eminim kendimden. Herkes bir yerlere gidiyor ve ben evde sıkıştım. Kaldım yani. Annemgile bunu anlatamıyorum. Ya tamam anlatıyorum da. Onların da kendilerince haklı sebepleri var ama benim sebeplerim daha fazla. O yüzden üstlerine gitmeyeceğim. Şimdi de şu denemeyi analiz etmem lazım. Yani bugün içinde analiz ederim de ne zaman ederim hiçbir fikrim yok. Bir gideyim, bir bakayım, bir dolanayım. Bir kendime geleyim. Merhaba. Bambaşka bir ambiyanstan. Merhaba. Yine hiçbir şey yapmadığım bir gün oldu. Arkadaşlar bu arada yani bu video çekerken bunu hissettim. Şey oldum. Acaba sizin de bir şevkinizi falan kırıyor muyum yani? Bana bakmayın siz. İzleyin, yaptığımı yapmayın. Çok ihtiyacınız varmış gibi hissettim. Böyle içime doğdu. Dizi film önerisi yapayım dedim. Bari videoyu bitireyim yani. dört dakika mı ne oldu? Neyse. on dizi on film. Şu an emin olamadım. on filmden de on dizi önerebilirim ama on dizi önererek başlıyoruz. İlk dizimiz benim ilk izlediğim yabancı dizi Teen Wolf. Yani muhtemelen çoğunuz izlemişsinizdir ama yani şuramda bir yeri var. Kalbim bu arada gösteriyorum ama gözükmüyor. Çok seviyorum bu diziyi. Yani iki üç kere bitirmişliğim var. Hatta <laughs> ufak bir şey vereyim. Ben bu diziyi ilk sekizinci sınıfın yazında bitirmiştim galiba. Aynen, sınav bitmişti. Ve ben işte ergenlik şeyimi verin lütfen. Şöyle yapıyordum. Sanki pençelerimi çıkarmış. Neyse, geçiyoruz. İkinci dizimiz The Hundred.
Üç kere bitirmiş olabilirim. Son iki sezon hakkında yorum yapmayacağım. Sevmiyorum son iki sezonu ama ilk sezonları beni şöyle kalbimden söküyordu. O kadar etkisindeydim ki bunu da on birinci sınıf kışında izlemiştim işte. Stresten yazılar olacak mı olmayacak mı, pandemi döneminde yazılar olacak mı falan derken bir yandan stres yapıp ders çalışmaya çalışıyordum. Bir yandan da deli gibi bunu izliyordum. Bu kesinlikle top beşimde. Zaten birisi Teen Wolf, birisi The Hundred. Üçüncü Atypical. Bunu da çok seviyorum. Bunu şöyle Netflix'im olduğu dönemde izliyordum. Sonra bitti dizi. Sonra Netflix'im bitti. Bir daha ne yeni sezonunu izleyebildim ne bir şey. Ama çok güzel diziydi. Yani otizmli bir çocuğu anlatıyor. Bence izlemeniz gerekiyor. Bu arada Teen Wolf'la The Hundred'ı söylemedim. Teen Wolf doğaüstü yaratıkların olduğu bir dizi. Yeterli. Adam olana çok bile. The Hundred'da dünyaya gönder gönderilen yüz çocuğun hayatta kalmasıyla alakalı survival dizisi. Dördüncü dizimiz Trinkets. Bu da üç kızın, üç yakın arkadaşın hatta hayatını anlatıyor gibi bir şey. Çerezlik bir diziydi. Bunu da ikinci, ya bitirdim işte, sonra yeni sezonları geliyor. İzleyemedim hiçbirini. Bu da çok güzeldi. Bir tanesi hırsızdı. <laughs> Onu hatırlıyorum. Çok hatırlamıyorum ama. Alex and Kate'i çok güzel. Bu iki yakın arkadaşın şeyini anlatıyor böyle. Sitcom gibi bir şeydi ama aşırı iyi. Sitcom da olabilir bu arada. Normalde sitcom sevmem. Bu çok sevmiştim. Çok tatlı bir diziydi. Beşincisi On My Block. Bu çok tuhaf bir diziydi ya. Bu konusu yoktu. Böyle çok spontane gelişiyordu ve çok eğlenceliydi. Bunu da oruçta izliyordum. <laughs> Deli gibi sahura kadar bunu izliyordum. Bayağı iyiydi de konusunu hiç hatırlamıyorum, inanır mısınız? Ondan sonra Working Moms. Harika bir dizi. Çerezlik. Çalışan annelerin hayatını anlatıyor. İşte e, evlilikleri, arkadaş ilişkileri, çocuklu bir insanın nasıl bunları bir arada tuttuğuyla alakalıydı. Çok güzel. Kesinlikle bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Ondan sonracığıma hatırlam bu arada önümde yani fazla var ama hatırlamaya çalıştıklarımı söylemeye çalışıyorum. Çünkü çoğunu unuttum. Snowpiercer vardı. O da çok güzel diziydi. Bir sezon izledim. İkinci sezonda Netflix'in bitti zaten. Lanet gelsin. Onda da şey, dünyanın sonu geliyor. Kar yağıyor ve bir tren durmadan hareket ediyor. Onun içinde yaşanan sınıf ayrımcılığını anlatan bir diziydi. Onu da öneririm. Ee, başka Adı Control Z vardı. Bak bu da çok güzel diziydi. Bunu da bir sezon izledim. Diğer sezon işte. Artık bunu açıklamasını yapmayacağım. Anladınız. Bu da çok güzel bir gençlik dizisiydi. Bunu da bayağı öneririm. Aşk yüz bir yazmış. <laughs> Güzel diziydi yani. İlk sezon izlemiştim. Onun hakkında yorum yapmayacağım. Bu kadar. Everything Sucks var. Bu, bunu hatırlayamadım. Ya, biraz anımsıyorum ama bir çocuk babasını görmüyordu falan. Galiba öyle bir şeydi. Bilmiyorum. Neyse, dizi şeyimiz, faslımız bu kadar. Şimdi film faslımız. Filmleri en azından daha hızlı hatırlayabilirim gibime geliyor. Şöyle baktığımda Özgürlük Listesi. Ya bu aslında o kadar güzel bir dizi değildi ama güzel bir diziydi. Gencin yarattığı bir akımın sosyal medya üzerinden herkese nasıl ulaştığıyla alakalı bir diziydi, şey filmdi. Pek yorum yapmayacağım. Skyscraper, yani Gökdelen işte aşırı iyiydi. Zaten Dwayne Johnson olması lazım başrolü işte. Ben o adamın dizilerini, şey, filmlerini çok seviyorum. Bu da onlardan birisiydi. Bayağı iyiydi. Genel olarak animasyon yazdığım için çok seçmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Başka Excuse me, I love. Bu Ariana Grande'nin şey belgeseli. Ben bunu buraya niye yazmışım? Ufuk çizgisi var. Onu hiç hatırlamıyorum. Pi'nin Yaşamı. Bunu üç dört kere izlemişimdir. Bir çocuğun gemi kazasından sonra hayatta kalışını anlatıyor. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Bir kaplanla beraber olan küçük tek sandalda olan şeyi, yaşantısını. Percy Jackson. Eğer Yunan mitolojisine şeyiniz varsa, ilginiz, kesinlikle izlemeniz gereken bir film. Kitapları da var ama kitaplarını okumadım. Okumak istiyorum. King Cobra yazmışım. Bunu da hatırlamıyorum. Söyleyeyim. Siz bakın. Ee, başka genel olarak şey Spiderwick günceleri. Bu da doğaüstü bir filmdi. Ee, işte yaratıklar falan vardı. Rampage Büyük Yıkım. Bak bu da çok güzel bir filmdi. Bu da Dwayne Johnson olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ay, aşırı iyiydi. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. <laughs> Bu kadar. Kargo. Bu da şey pandemi filmi olması lazımdı. Ve bu yarasadan çıkıyordu. Bu filmin sonunda onu gösteriyorlardı. Yarasadan çıkıyordu. Bu mu? Yok lan. Pardon. O bambaşkaydı. Ama bu da şey filmi. Pandemi filmi. Doctor Strange. Zaten Marvel'ın tüm filmlerine hayranım ben. Onun hakkında da yorum yapmayacağım. Şu anlık bu kadar. Videoyu bitirmek zorundayım. Bu arada çok boş bir video oldu. Gerçekten bilmiyorum. Hiç içime sinmedi ama. Neyse, belki seversiniz. Umarım seversiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu kadar. Bunları yaparsanız çok memnun olurum.
Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.